Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün arkadaşlar şu görmüş olduğunuz e, küçük halımı makineye atacağım. İlk defa makineye atacağım. E, normalde arkadaşlar elimizle yıkıyorduk. Bakın görüyorsunuz makinede de elde yıkama bölümünü atacağım. Bakalım inşallah temiz olur. E, yani ilk defa <laughs> deniyorum diyebilirim. Tek başına attım makineye. Bekliyorum bakalım nasıl, e, hani çalışacak mı, makineye zarar verecek mi? E, biliyorum hani elde yıkanan, yani pardon, e, <laughs> makinede yıkanan halılar oluyor. Ama benim makinede yıkanan halılarım yok maalesef. Benim daha çok biliyorsunuz kalın halılarım var. Ama bu sefer de e, küçük halıyı makineye atayım dedim. Bu arada bu makinenin üstündeki örtü perde arkadaşlar. Makine örtüsü <laughs> yaptım şu anda. Normalde vardı ama yine bunu da yedek olarak kullandım. Arkadaşlar bugün de güzel bir tuzlu kurabiye yapıyorum. Ee, tatlı kurabiye yapmıştım. Şimdi dedim tuzlu kurabiye yapayım. Bunun içinde de arkadaşlar sıvı yağ, sirke, tuz, un. Ee, ondan sonra arkadaşlar herhalde bu kadardı malzemeleri. Bunlar var. Ee, ha bir de yumurta akı var arkadaşlar. Bir tane yumurta akı var. Ben zaten bunun malzemelerini de açıklama kısmına eklerim. Unuttuğum bakın kabartma tozu varmış. Ee, kabartma tozunu da ekleyeceğiz arkadaşlar. Gayet kıyır kıyır e, lezzetli nefis bir kurabiye oluyor. Şurada da unum var arkadaşlar. Ee, şöyle yere bir sofra serdim. Eslem Sare hani tezgahın üstünde yapınca geliyor, yapışıyor, durmuyor. Ben de dedim e, madem öyle yerde yapayım. Burada da yağlı kağıt serilmiş tepsim var. Bakın yoğurmaya başladım. Şöyle yumuşak bir hamur olmasını istiyorum. Her zaman olduğu gibi arkadaşlar. Ee, yani çok sert bir hamur olmasın. O zaman güzel olmuyor. Ee, yani hamur şekillenmiyor da zaten sert bir hamur olunca. Ee, ununu fazla eklememek lazım. Böyle e, yumuşak olması lazım arkadaşlar. Yani ben e, öyle <laughs> biliyorum. Sizlere de öyle söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar bu sıralar biraz e, ev vlogu olmuş oldu ama maalesef ki e, havalar çok soğuk. Gerçekten eksi yedi, eksi on, hatta eksi on beşleri gördük. E, aşırı derecede soğuk. E, ben de iki çocukla birlikte bir yere çıkamıyorum, edemiyorum yani gidemiyorum. Sizlere gezi videoları çekemiyorum. O yüzden evde ne olduysa onu çekiyorum. Bakın arkadaşlar hamurumu da yoğurdum. Şöyle yumuşacık bir hamurum oldu. Ee, Yani hemen şekillendirmeye başlayacağım arkadaşlar. İsterseniz siz e, hamur şekillendirme aparatlarınız varsa onlarla da şekil verebilirsiniz arkadaşlar. Benim elimde yoktu. Ben görüyorsunuz böyle parmak şeklinde e, şekil <laughs> verdim. E, şimdi üzerlerine de yumurtanın sarısını ekleyeceğim. Biliyorsunuz akını içine eklemiştik. E, şimdi sarısını üzerine süreceğim. Bakın bayağı da bereketli çıktı yani. E, sanırım otuz sekiz otuz dokuz tane falan vardı. Bakın burada da yumurtalımın e, sarısı var. E, şimdi onu da süreceğim ve bir güzel pişecek arkadaşlar. İsterseniz yüz seksen derecede, isterseniz iki yüz derecede e, kurabiyelerinizi pişirebilirsiniz. Ben iki yüz derecede pişireceğim. E, biliyorsunuz benim fırınım e, sıkıntılı. Ondan kaynaklı olarak mecburen <laughs> iki yüz derecede pişiriyorum. E, sizler kaç derecede pişiriyorsunuz bilmiyorum. E, sizin fırınlarınıza da bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Hani nasıl kısa sürede pişiriyorsa ya da uzun sürede pişiriyorsa fırınınızın ayarını öyle ayarlayın. Yani ben öyle ayarlıyorum. Atıyorum mesela e, bir pasta işte yüz seksen derecede pişiyor ama benim fırınım onu daha geç sürede pişiriyorsa daha çabuk pişsin diye ben onu iki yüze atabiliyorum. Yani o şekilde. Şimdi ben arkadaşlar e, yumurtanın sarısını sürmeye devam ediyorum. Gerçekten bu arada yumurtanın da sarısı güzel çıktı. E, <laughs> rengi falan bayağı güzelmiş. Bazı yumurtalar açık oluyor, açık renkte oluyor. Bu bayağı iyi çıktı. Şimdi sürmeye devam ediyorum arkadaşlar. Bu arada e, tuzlu kurabiyeyi sevenleriniz var mı? Ben seviyorum. Yani çayın yanında böyle güzel oluyor. Bakın şimdi yumurtamı da sürdüm. E, üzerine de bu sefer susam serpeceğim. E, çörek otu <laughs> meşhur çörek otunu serpmeyeceğim arkadaşlar. Bu sefer susam olsun. E, çörek otunu da bir dahaki sefere poğaça yaparım. Onun üzerine eklerim arkadaşlar. Ben çörek otunu, susamı böyle çok seviyorum. Ee, isterseniz çörek otu da serpebilirsiniz. İsterseniz sade bir şekilde de pişirebilirsiniz. Bu sizin e, damak tadınıza, sizin göz zevkinize hitap eden bir şey. O şekilde yani ben buna bir şey diyemem. İstediğiniz şekilde e, yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. E, gerçekten nefis bir tarif oldu. Ben çok beğendim. Eşim de çok beğendi. E, mesela böyle bazen gece açlığı <laughs> oluyor ya. E, nasıl söyleyeyim? E, bana daha çok böyle saat on, on buçuk gibi e, gece açlığı geliyor. O zaman böyle bir meyve suyuyla falan e, şöyle bir iki tane kurabiye yedin mi bastırır yani. Ben o yüzden tuzlu kurabiyeleri çok seviyorum. Bakın şimdi fırınıma vereceğim. Ve e, kurabiyelerimiz pişmek için hazır. Fırına gönderdim arkadaşlar.
Şimdi burada da çıkan bulaşıklarım var. Bunları da direkt makineye atacağım. Arkadaşlar önceden ben şu plastik leğenleri falan atmıyordum makineye. Ee, hani bir şey olur erir diye <laughs> korkuyordum. Elimde yıkıyordum ama artık onları da makineye atıyorum. Dedim hani madem makine çalışıyor onlar da yıkansın. Ee, bir kere denedim. Ee, hiçbir şey olmadı yani. Bu arada arkadaşlar yemek e, vakti patates sulusu yapmıştım. Ee, yanına da sade pirinç pilavı, e, meyve suyumuz, turşumuz, her şeyimiz var çok şükür. Bugün de menümüz böyle oldu. Ee, bakın kaynıyor. Bu arada yemeklerimizi de yedik arkadaşlar. Şöyle hızlı bir geçiş oldu. Işınlandık <laughs> resmen. Ee, şöyle yine yer sofrası kurmuştuk. Ee, bu dolu olan tabakları da ben Ebrar'ya doldurmuştum ama yemedi. Bu arada kurabiyelerimiz de fırından çıkmış arkadaşlar. Gerçekten e, kıyır kıyır gözüküyor. Mutlaka tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Şimdi biz yemeklerimizi yedik. Ben de mutfağı şöyle bir güzel toparladım. Oh be, vallahi mutfak temiz olunca gerçekten her taraf tertemiz oluyor. Ee, ben <laughs> öyle seviyorum yani. Burada da arkadaşlar çay suyu bıraktım. Ee, çay demleyeceğim. Tabii o kaynayana kadar akşam olur. Evet, size kurabiyelerimi tekrardan göstereyim. Bakın şöyle mis gibi oldular. Altları da şöyle güzelce pişti. Ee, <laughs> yani hayret, fırınım güzel pişirmiş. Ee, gerçekten bu sefer pişmesini de şeklini de çok beğendim. Normalde de <laughs> güzel yapıyorum ama pişme yönünden pek memnun değildim. Ama bu sefer güzel oldu. Umarım sizler de kurabiyelerimi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu arada e, akşam olmak üzere, yalnız öncelikle size şöyle dışarıyı bir göstereyim. Bakın ne kadar kar yağmış. E, yani ciddi anlamda hava aşırı derecede soğuk. Yani bu yıl kış daha da soğuk geçiyor. Hani e, böyle hani tipi, fırtına, yani onlar da artmış durumda. Şöyle görüyorsunuz, bakın şu ayak izleri de kedilerin, köpeklerin ayak izleri gelip dolaşıyorlar. Evet, yani insan dışarı çıkmaya korkuyor. Bakın akşam artık e, akşam olunca arkadaşlar hava daha da soğuyor. Yani e, içeride kombi yüksek derecede yansa da kâr etmiyor. Çünkü hava ciddi anlamda çok soğuk. E, bakın görüyorsunuz <laughs> pencerenin önünü. E, yani pencereyi açtığım gibi eve kar doldu diyebilirim. O şekilde. Şimdi arkadaşlar çay saati. E, kurabiyelerimi, yani tuzlu kurabiyelerimi ve un kurabiyesi yapmıştım biliyorsunuz. Un kurabiyesini de ekliyorum. Ondan sonra da mis gibi çayımızı içeceğiz inşallah.
Arkadaşlar bu kurabiyeler de gerçekten enfes olmuştu. Ben çok beğendim. Ee, size de tavsiye ediyorum. Zaten tarifini sizlerle paylaşmıştım. Mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Bu arada bugün sizlere e, örgü magnetlerin nasıl yapıldığını göstereceğim. E, birkaç arkadaşım benden istemişti nasıl yaptın diye, nasıl ördün diye. Şimdi onları size e, göstereceğim. Yani elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar önce on iki tane zincir çekiyoruz. Ben şöyle çekmeye başladım. Ee, eğer sizler de benimle beraber yapmak istiyorsanız sizler de hemen başlayın. Şöyle on iki tane zincir çektim ve sihirli halka şekline getiriyorum arkadaşlar. Yani, e, küçük bir daire yapacağım ve içerisine de yirmi dört tane ikili trabzan öreceğim. Ee, sonra da güzel bir şekilde, yani sıkı iğne ile kapatacağım. Bakın bu şekilde devam edecek. Ben şimdi yapmaya devam ediyorum. Örmeye devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle yarısına kadar, e, geldim. Hala ikili trabzan yapmaya devam ediyorum. İçine yirmi dört tane dolana kadar arkadaşlar. Şimdi yirmi dört tane ikili trabzanımı ördüm ve, e, kapatacağım. Şu en baştaki, e, trabzanımın tepesini batarak sık iğne yapıyorum ve tekrar zincir çekeceğim. iki tane. E, bakın arkadaşlar, şöyle yakasından oluşmaya başladı. iki tane, e, zincirimi çektim ve aynı noktaya battım. Arkadaşlar şimdi, e, bir çift, dört tane de, e, tek olmak üzere bütün trabzanlarımın içini dolduruyorum. dört tek, bir çift olmak üzere, e, trabzanlarımı bitireceğim arkadaşlar. Yani dört tane tekli trabzan, sonrasında da beşinciye de aynı noktaya iki tane, e, trabzan yapıyorum arkadaşlar. Gerçekten hem zevkli hem de böyle kolay ilerleyen, insanın yaptıkça yapası gelen bir model oluyor. Bakın beşinciye tekrardan aynı noktanın içerisine bir tane daha battım. Ee, ve şöyle görüyorsunuz ikili trabzanım oldu.
Evet arkadaşlar, ben e, trabzanlarımı tamamladım ve yine son olarak sık iğne ile kapatıyorum. Bakın şöyle oluşmaya devam ediyor. E, şimdi üçüncü sıramıza, yani şöyle yakasından sayarak üçüncü sıra ama normalde ikinci sıra başlıyorum. Arkadaşlar yine toplamda dokuz tane trabzan yapacağım. Ben zinciriyle beraber saydım arkadaşlar. Şöyle üçüncü, dört, beş, altı, yedi diye devam edeceğim ve dokuz tane yapacağım arkadaşlar. Şimdi dokuz tane trabzanımı tamamladım ve oradan itibaren altı tane sayıyorum ve dokuzuncu trabzanımın içine tekrar batıyorum. altıncı trabzanımın içinden tekrar çıkıyorum. Kolunun oluşması için arkadaşlar ve toplamda on tane trabzan elde etmiş oldum. Şimdi çeviriyorum örgümü. Ee, bakın yine aynı işlemi tekrarlayacağım. on tane olana kadar, pardon dokuz tane olana kadar öreceğim. onuncuyu da karşıya atlatarak e, öreceğim arkadaşlar. Bakın tekrar altı tane saydım. dokuzuncu trabzandan geçtim ve tekrar karşıya atlıyorum arkadaşlar. Ee, karşıya geçiş yaptım ve tekrardan e, örgümü şu şekilde tamamladım. Bakın elbisemiz oluşmaya başladı ve tekrardan sık iğne ile kapatacağım ve bu sefer diğer sıramıza geçeceğiz. Burada da arkadaşlar tekrar size göstereceğim nasıl olduğunu. Tekrar iki tane zincirimi çekiyorum arkadaşlar. Aynı noktaya bir kez daha batacağım. Bu seferki sıramızda e, iki tek bir çift olarak devam edecek. Bakın yapmaya, örmeye devam ediyorum. Geri kalan e, kısımları da aynı şekilde bir çift iki tek olarak, yani trabzan anlamında e, devam ediyoruz. Umarım sizlere ayrıntılı bir şekilde anlatabiliyorumdur. İlk kez böyle bir e, video çekiyorum arkadaşlar. E, hani istek üzerine olduğu için ben de sizleri kırmamak adına e, böyle bir video çekmek istedim.
İki tek bir çift e, trabzan olmak üzere örgümüze devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada ipim de sürekli bitiyor, onu da alıyorum. Umarım anlatışımı beğenmişsinizdir. Umarım keyif alıyorsunuzdur arkadaşlar. Bakın şöyle e, ortaya çıkmaya devam ediyor. Gerçekten çok şirin, çok şeker. E, ben çok beğendim. Bakın diğerleri de böyle. E, sonrasında kenarlarını da işleyeceğim arkadaşlar. Ve sıramı bitirdim. Şimdi de birleştireceğim arkadaşlar. Yine birleştirme işlemini de sık iğne yardımıyla yapacağım. Ee, ilk baştaki trabzanımın tepesine batarak sık iğnemi yapıyorum ve bir zincirle de kapatıyorum. Bakın arkadaşlar, magnetimin kenarlarında aynı bu şekilde işleyeceğim. Şöyle krem renkli iple. İpim bu arada birazcık karışmış. Hemen açıp geliyorum ki geldim bile. Bakın arkadaşlar, şimdi e, şu işlediğimiz trabzanların tepesindeki zincirlere ikişer zincir çekerek e, trabzan e, halinde oluşturuyoruz. Yani istediğiniz e, kenar işlemesini yapabilirsiniz. Arkadaşlar örgü olduğu için ben bu e, kısımları birazcık uzun tutmak istedim. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. E, hani hızlandırmak istemedim. E, sırf anlaşılması adına. Umarım anlaşılmıştır. Umarım beğenilmiştir. E, yani anlatabildiğim kadar sizlere anlattım. Ben de bu videoyu çekmekten e, keyif aldım. E, gün içindeki hazırlıklarımı, işte yaptığım kurabiyeyi, gün içinde nere-, neler yaptığımızı sizlere gösterdim. Ve e, son olarak da şöyle magnetimi e, hani nasıl yaptığımı sizlerle paylaşmak istedim. Bakın şöyle sonuna da geldim arkadaşlar. Tekrar içerisinden geçerek bir zincir çekiyorum ve magnetim tamamdır. Ee, şimdi görüyorsunuz gerçekten çok tatlı oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de çok beğenmişsinizdir. Ee, kollarını da işledim arkadaşlar. Siz isterseniz e, daha büyüğünü veya daha küçüğünü yapabilirsiniz. Bu sizin keyfinize, zevkinize kalmış bir şey arkadaşlar. E, ben elimden geldiğince sizlerle de paylaşmak istedim. E, bu arada videomuzun da sonuna geliyoruz yavaş yavaş. E, umarım bugün de keyif aldığınız güzel bir vlog olmuştur.
Kanalımıza abone olup videomuzu da beğenirseniz çok çok mutlu oluruz. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.